Ateş, 2 dakika konuşalım mı? Alara çok kızgın bana Ateş.
Olmasın mı? Ha? Ben bile senin yüzüne bakmak istemiyorum şu an.
Ya ben gerçekten Alara'nın iyiliği için söyledim yerini Uzay'a. Babası kızmasın diye.
İyi yaptın. Aferin. Alara şu an babasının yanında. Benden ne istiyorsun sen?
Yardım etmek istiyorum size Ateş. Alara'nın gönlünü yeniden kazanmak istiyor.
Kızım senin kafan mı karışık? Ha? Alara benden ayrıldı ayrıldı. Şimdi bana yardım ederek Alara'ya mı kendini affettireceksin?
Seni hala çok seviyor Ateş.
Ne biliyorsun?
Biliyorum Ateş. Çok iyi biliyorum.
Sen onlarda mı kalıyorsun hala?
Çıkma.
Tamam. Dön tekrar oraya.
Neden?
Alara'ya sürpriz yapacağız kızım. Dön.
Tatam!
Ne bu?
Sınırlı üretim.
Hayırlı olsun.
Bana değil sana.
Anne bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Evet tabii, sabah erkenden gittim aldım. Şaka mı yapıyorsun? Aylarca önceden sıraya giriliyor bu çanta için. Bak. <laughs>
Keşke sevinebileceğim zamanda sahip olsaydım bu çantaya.
Bak kızım. Ben seni 11,5 saat avazım çıka çıka bağırarak doğurdum. Sen benim bu hayattaki en değerlimsin. Yani şu kadarcık ihtimali olsa ateşle mutlu olmanın ben seni hiç üzer miyim kızım?
Ya nereden biliyorsun ki? Nereden biliyorsun ya? Zaten herkes biliyor, bir ben bilmiyorum beni neyi mutsuz edeceğini.
Bir sen bilmiyorsun çünkü bir senin gözün kapalı.
Of anne beni rahat bırak. Kabul ettim işte, istediğini yaptım, ateşten ayrıldım. Bari rahat bırak, rahat rahat acımı yaşayayım.
Yaşa tabii. Ama üzüntülerinden de öğrenmeye çalış biraz. Ha?
Neyi?
Siz arada baban olmasa da ateşle mutlu olamazsınız.
Ya niye ki, niye?
Çünkü Alara, ne sen sıkıya gelebilecek kadar parasızlığa dayanabilirsin, ne de Ateş başkasının parasının altında yaşayabilecek tabiatta bir oğlan. Yani o kendine kendi gibi birini bulacak, sen de kendine kendin gibi birini bulacaksın.
Yani tek sorun bu mu? Sadece para mı?
Evet, sadece parasızlık. Yetmez mi?
Yetmez.
Paranın ne büyük sorun olduğunu anlayabilecek kadar büyümedin sadece sen.
Oğlum nereden alacak bu kız seni? Arka bahçeden mi?
Oğlum her şey düşünüldü, sen merak etme. Heh, geldi.
Şişt, dur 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 dur. Şimdi mi gireceksin oğlum? Geceyi bekleseydik.
Oğlum alarmla malarmla uğraşamam şimdi. Bak mangal yapıyorlar herhalde. Onlar mangallarını yerken ben gireceğim, alacağım, çıkacağım.
Ben ne yapıyorum?
Sen burada bekle. Bir şey falan olur, güvenliğe oyalarsın işte.
Olmaz öyle şey. Ben de geleceğim.
Niye? Yine mi acıktın kelebek?
Ya oğlum bak bu darpa marpa benzemez. Bildiğin hırsızlıkla suçlarlar seni.
Ya kelebekçim, kainata doğru mesaj gönderiyoruz. Yok yakalanma falan.
Oğlum hırsızlık mırsızlık değil. Bu bilgileri zaten çalan Cahit. Ben insanları kurtarmaya çalışıyorum. Ört şu bagajı, kapat. Hadi.
Aa Rana'cığım, hoş geldin.
Ceydoş'um.
Oo, hadi otur. Alara. Bak kim geldi, hadi in aşağı.
Ben bir Alara'ya bakayım.
Ne baktınız Rana Hanım?
Şey yok, <laughs> telefonum arabada da.
Peki.
Hadi Alara. Bak kızacak baban ha.
Ne geziniyorsun sen? Getirsene Alara'yı.
Sana ne be? Sana mı soracağım yılışık? Kıstırıp kuyruğunu gelmişsin zaten.
Seninle işin bittikten sonra tatile gelebileceğin en yakın yer dedim. Bunu da dedim mi dedim.
Ya dur, çıkma sen yanına şimdi. Hayattayım ben.
Ben indiririm.
Ya 2 dakika yüzünü görmeye hasretsin. Getireceğim işte. Hadi Uzay, hadi. Hadi.
Bunların ne işi var burada kızım?
Ne bileyim ben.
Bana bak, gözün üstünden ayırma. Sandalyesinden kalkmasın.
Nasıl tutayım Ateş?
Ne bileyim. Bir şey yap işte, mangal falan dedi üstüne.
Ya ne var ya, ne var?
Bu kadar da fazla ama şımarıklık ediyor.
Yapma şunu Cahit. İnecek eninde sonunda. Hadi şunu götür de kıyamadığını anlasın ha.
Ben götürürüm ya Cahit amcacığım, götürürüm ben.
Götür de bir iki köfte ye yolda.
Tamam ben hallederim kızım. Bırak sen, bırak, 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 bırak.
Alara, baban geliyor hadi. <laughs> Ya ben gelsin diye öyle şey ettim.
Alara.
İndireceğim seni aşağıya. Yeter artık. Bitsin bu saçmalık.
Sen numara yapmıyorsun.
Ne?
Sen gerçekten ayrılıyorsun benden.
Sesimi duyduğun için teşekkür ederim.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.